Korkunun ecele faydası yoktur. Güneş hiçbir zaman balçıkla sıvanmaz. Her sır kırk gün yer saklar. Gök saklar ama bir gün gerçek çıkar. Anadolu'nun meşhur laflarından biridir. Kütahya'da koronavirüs salgını halk tarafından bilinememektedir. Kütahya Valiliği aldığı karar şöyledir. Kına organizasyonunun türevleri yasaklanıyor. Açık otopazarı ve pazar yerlerinde açık alanlarda sigara içilmesi yasaklanmasına karar verildi. Bu tür kararların verilmesi ne anlama geldiğini anlamak mümkün değil. Kütahya Valiliği bu tür kararları alırken neyi hesapladığı bilinmez. Kütahya'da koronavirüs salgını az ise bu tür kararlar neden alınıyor? Herkes bunu düşünüyor. Eğer toplum sağlığını nazara alıyor, hesaplıyor ise birçok il bu hastalıkla ilgili rakamları açıklıyorlar. Kütahya Valiliği koronavirüsle ilgili rakamları açıklamamakta. Virüs yok mu sayılıyor? Oysa saklı tutulmakla toplumda daha büyük korku ve endişe yaratıldığının farkında mı? Değil. Koronavirüs salgını nedeniyle halkın sağlığını korumak amacıyla açık alanlarda, otopazarı ve pazar yerlerinde sigara içilmesi yasaklanırken kafe ve kahvehanelerde sigara içilmesine göz mü yumuluyor? Koronavirüs salgın rakamları ve yakalanan ve de koronavirüsten ölenlerin açıklanmamasıyla acaba Kütahya'da koronavirüse yakalanan, koronavirüsten ölenlerin rakamları gerçek bir şekilde açıklanırsa toplum bilmesi gereken tüm tedbirleri araştırmak, öğrenmek istemez mi? Parça kesit kararlarla koronavirüs salgınıyla mücadele edilebilir mi? Bunun için doğrular gerçek anlamda her alanda ifade edilmesi, açıklanması, yoksa korkunun ecele faydası yoktur.